Buradan sesimi iyi alacak mı?
Deniyorum şu an. Videodasın.
Hangi bölümü okuyorsun Emre? Computer Science olarak geçiyoruz biz aslında. Ciddi oluyorum ama ben videolarda ya.
Amacın ciddi olmak. Bölüm tanıtıyorsun. Emre hoş geldin.
<laughs> Çok gerici bir ortam ya. Hoş buldum.
Hangi bölümü okuyorsun?
Bilgisayar mühendisliği.
Peki neden bu bölümü seçtiğin hakkında biraz bilgi verir misin?
Neden bölümü seçtim? Lise zamanlarında ilgim vardı bilgisayara karşı. Daha sonra bu bölümü araştırdığımda bölümün yaptığı, ileride meslek hayatta yaptığı iş benim için uygun olduğunu düşündüm. Hoşuma giden şey buydu. O yüzden bölümü seçtim.
Peki sence bu bölümü seçecek olan birisinde olması gereken özellikler neler?
Birkaç tane toplayayım. Gel gel. Gel. Matematiği sevmesi gerekiyor öncelikle. Onun dışında analitik düşünmeyi sevmesi gerekiyor. Problem çözmeyi ve böyle uzun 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 zaman böyle hani sürekli düşünmeyi sevmesi gerekiyor. Galiba bunlar.
O zaman diğer soruya geçiyorum. Mezun olunca ne yapmayı düşünüyorsun?
Mezun olunca ilk süreçte büyük ihtimalle bir yer çalışırım. Daha sonra kendi şirketimi kurmayı istiyorum. Zaten bu bölümün bu startup kültürü çok fazla var bu bölümde. Hani zaten projeyi siz yapabildiğiniz için okul hayatınızda da olsun, ileriki hayatınızda da olsun bir anda böyle yeni bir fikir üretip daha sonra ben bunun şirketini kuruyorum diyebiliyorsunuz.
Peki sence kodlama bilen herkes bilgisayar mühendisinin yaptığı işi yapabilir mi?
Yapamaz çünkü bölümde sadece kodlama öğretmiyorlar. Dediğim gibi analitik düşünme var, problem çözme var, bunun yöntemleri var. Bir sürü matematik var işin içinde. Ve aynı şekilde kodlama dışında bu kodlama yaptığımız araçların nasıl yapıldığına kadar her şeyi öğreniyoruz. O yüzden bence yapamaz.
Sana göre okuduğun bölümün en büyük zorluğu ne?
Yok ki ya. Bu bölüm zor değil ya. Çalışan adam yapıyor. Yani şöyle sürekli kendinizi geliştirmeniz gereken bir alan. Hani bir şeyler öğrendim tamam hayatım boyunca bununla gideceğim diyemezsiniz. O yüzden gelen kişinin sürekli çalışmaya göz alması gerekiyor. Hayatı boyunca, kariyeri boyunca. Belki bu zorluk olarak görülebilir. Onun dışında bir zorluğu olduğunu düşünmüyorum.
Yaptığın en uzun ödev ne kadar sürdü?
Ya aslında çok ödev yaptım. Hani bu aslında değişiyor mesela. Günde bir saat çalışıp bir haftada bitirdiğimiz ödev de oluyor. Onun dışında işte ortak yaptığımız proje, ortak yaptığımız ödevlerde yine aynı şekilde mesela bir gün oturup sabahtan akşama kadar da yapabiliyoruz. Ama kesintisiz düşünürsek galiba ikinci sınıftayken son güne bırakmıştım ödevi. Sabah 9'dan akşam 6'ya kadar hiç bilgisayar başından kalkmadan ödevle uğraşmıştım. O galiba. Kaç saat oluyor? 9 saat falan oluyor işte. 9 saat.
Bize bu bölümü iyi ki okuyorum dediğin bir anından bahseder misin?
ACM Hacettepe mi diyeyim? Evet, bu bölümü kazandığımda daha okul başlamadan önce ACM bize bilgi veriyordu. O zamanları söyleyebilirim.
Peki ACM ne?
ACM bizim bölümün, yani bilgisayar mühendisliğinin topluluğu. Okulun en büyük topluluklarından bir tanesi. Genel olarak sosyal, teknik bir sürü etkinlik yapıyor. Bir sürü şey yapıyor. Sosyalleşmemizi sağlıyor. Ve aynı zamanda çok fazla ve güzel çevre ediniyorsunuz. O yüzden ne diyeyim? Ne diyeyim burada ya?
Peki sen kaç yıldır ACM'desin?
Ben 3 yıldır ACM'deyim. Evet, çok güzel gidiyor.
Peki bize bir de bu bölümü keşke okumasaydım dediğin bir anından bahseder misin?
Bölümü keşke okumasaydım. Arada bir House falan izliyorum. Doktor olsa mıydım diyorum. O yüzden o zamanlar diyor olabilirim ya. Onun dışında yok.
Hacettepe bilgisayardan memnun musun?
Hacettepe bilgisayardan memnunum fazlasıyla.
Peki bize bölümünü bir şarkıyla anlatacak olsan o şarkı ne olurdu?
Aa, bunu düşünmemiştim.
Dayan yüreğim.
<laughs> Dolu kadehi ters tut beni yordu.
O şarkıyı biraz bize söylemek ister misin?
Bende ses falan hiçbir şey yok.
Peki bölümünü bir yemeğe benzetecek olsan o ne olurdu?
Bölümü bir yemeğe benzeteyim. İçinde inek eti olan her türlü yemek.
Neden inek eti?
Çok inek var.
Peki Hacettepe sana ne kattı?
ACM.
Sosyal anlamda falan.
Yani şöyle, bütün sosyalliğimiz ACM oldu. Ya bir sürü arkadaşlık edindim. Toplulukta olsun, bölümden olsun, aynı şekilde onun dışında tanıştığım olsun. Onun dışında bu insanlarla çok güzel vakit geçirdik. Hani sürekli bir şeyler yaptık ettik. Ya, üniversite hayatı güzel zaten yani. Hacettepe özgü bir şey olduğunu düşünmüyorum bana kattığı şeylerin.
Peki Hacettepe bir insan olsa bölümün hangi organ olur?
Beyin.
O zaman son sorumuza geçiyorum.
Ego koktu ha.
Hacettepe bilgisayarı tercih edeceklere ne söylemek istersin?
Çok çalışmaya hazırlıklı olsunlar.
Yani yoğun olmaya hazır olun. Yorulmaya. Matematik sevmiyorsanız gelmeyin. Bu bölümün temeli matematik. Düşünmeyi sevmiyorsanız gelmeyin. O kadar ya. Başka bir şey yok. Bölüm zor zor. Hocalar zorluyor. Ama hocalar çok iyi.
O zaman bu bizim son sorumuzdu. Sana teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Video boyunca çok ciddiydim. Böyle değilim normalde. Öyle.